Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün harika, içerisinde bol malzeme olan, bol cevizli, meşhur Kıbrıs tatlımın tarifini paylaşacağım. Oldukça basit ve pratik. İlk önce şerbetimizle başlıyoruz. Tenceremize şekerimizi, suyumuzu alarak şekerimiz eriyene kadar karıştırıyoruz. Ocağa alıyoruz. Kaynadıktan sonra 10 dakika daha kaynatıp daha sonra vanilyamızı ekleyerek homojen hale gelene kadar karıştırıp soğumaya bırakıyoruz. Malzemeler kısmı bu videonun altında yer alacaktır. Oraya da göz atabilirsiniz. Kek harcım için ise kabımın içerisine yumurtamı aldım. Şekerimi de alarak 5 dakika kadar çırpıyorum. Çırpma işlemi yaptıktan sonra sıvı yağımı ekliyorum. 1-2 tur karıştırıp sırasıyla Hindistan cevizi, galeta unu ve kabartma tozlarını ilave ederek homojen hale gelene kadar güzelce karıştırıyorum. Zor gibi görünse de aslında çok basit, pratik, bir o kadar da lezzetli bir tariftir. Muhakkak sizlerin de denemesini isterim. Tamamen karıştırdıktan sonra yağlanmış tepsimize dökerek spatula yardımıyla düzeltiyoruz. Ve 160 derecelik fırına vererek 30 ila 35 dakika arası kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Muhallebimiz için ise tenceremize sütümüzü alıyoruz. Sırasıyla şeker, nişasta, un ve vanilyayı ekleyerek ilk önce homojen hale gelene kadar güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra ocağa alarak fokurdayana kadar muhallebi kıvamını alıp katılaşana kadar pişiriyoruz. Kekim fırından çıktı. Onu bir 5 dakika kadar ilk sıcaklığının gitmesini bekliyorum. Bu sırada da muhallebim piştiği için krem şantimi ekleyerek tekrar çırpıyorum.
İlk sıcaklığı çıkan kekimin üzerine ise soğuyan şerbetimi döküyorum ve bir 5 dakika kadar da bu şekilde bekletiyorum. Tamamen şerbetini çekmesini sağlıyorum. 5 dakika bekledikten sonra şerbetini tamamen çektikten sonra ise hazırladığımız muhallebimizi döküyoruz. Ve bolca üzerine Hindistan cevizi serpiyoruz. 1-2 saat dolapta beklettikten sonra servis edebilirsiniz. Ama benim servis için önerim ise bu tatlının bir gece bekletilip daha sonra servis edilmesidir. Şerbetli bir tatlı, ne kadar dinlenirse o kadar iyi tat alacaksınızdır. Ben bir gece beklettikten sonra dilediğim gibi süsleyerek servis ettim. Kıbrıs tatlımın tarifi bu şekildeydi. Eğer ki videomun sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.